Boş kovalıyorum abi, yok. Yetmişten sonra saymayı bıraktım ben yani. Bir halt çıkmaz bundan. Sende var mı bir şey? Ben acaba kime konuşuyorum?
Benle mi konuşuyorsun?
Ha, sana konuşuyorum. Kafan yerinde mi?
Omuzumun üstünde kelkel duruyor.
Onu görüyorum da galiba bir işlevi yok şu ara.
Gel.
Gel. Aa.
Hoş geldin.
Dilek.
Canım.
Hoş geldin, hayırdır?
Hayır hayır şey değil. Endişelenecek bir şey yok. Ben sana bir şey göstermeye geldim. Seray bize yalan söylüyor galiba.
Ne yalanı be? Ya bizden Murat.
En sevdiğim ölsün desin.
Allah Allah.
Ama güvenemem öyle.
Tamam tamam hadi söyle hadi. Ben kefilim ya hadi.
Yok ben zaten dinlemiyorum. A, dinlemiyorum ben.
Deniz. Deniz galiba Seray'ın kızı.
Şaka mı yapıyorsun? Kardeşi olduğunu kabul ediyorsa kızı olduğunu da kabul ederdi, olur mu öyle şey?
Yok aynı şey değil. Yani biri gayet dramatik, öteki bayağı vicdansızlık yani.
Bak vallahi halk çocuğusun ha Murat. Bravo sana. Tam.
Tamam, Seray'dan her türlü şey beklenir de. Ya bu kadarı onu da aşar bence sonuçta. Kızı yani, anladın mı? O da bir anne. Nasıl bıraktı kızını?
Dur bakalım canım, bilmiyoruz ki hemen. Öyle de gömmeyelim birden kadını. Ya bir konuşturabilsek?
Yok ya Seray konuşmaz. Ya ben sizin kadar tanımıyorum tabii Seray'ı ama tanıdığım kadarıyla konuşmaz o yani.
Öyle öyle.
Öyle öyle mi? Ay siz ne biçim polissiniz ya? Yani buraya bir katil gelse, ay bu konuşmada biz bunu geri gönderelim mi diyeceksiniz?
Ay ne yapalım, çapraz sorguya mı alalım kadını, deli midir nedir?
Alalım.
Aa.
Ya alın. Nasıl alınıyorsa alın kardeşim, alın konuşturun bir şekilde bunu ya.
Esra hadi bizim işimiz gücümüz var.
Canımın içi, minnoşum. Bak şimdi gerçekten üstünde durduğumuz bir iş var. Sen eve git, bekle. Biz şu işlerimizi halledelim, sonra da onun üzerine eğilelim, olur mu?
Ya olmaz ya, ben duramam ki, söyleyiveririm pat diye. Deniz'de severim böyle mıncık mıncık.
Biliyorum <laughs> yaparsın. Kusura bakma, ağzın da gevşek ama konuşma, bir şey söyleme.
Evet gevşek ağzım. Allah'ın bildiğini kullan diye saklayayım.
Ne?
Bana bakın. Bu çapraz sorgu nasıl bir şey oluyor? Bana bir öğretsenize.
Ne diyor bu be?
Hızlı öğrenirim ben.
Canım.